Merhaba arkadaşlar. Bugün Egg Wars oynayacağız. Ben Berke, yanında da Berke var. Just 7 diye geçiyor. Ve Ender Taş. Berke!
Alo.
Kapadı mı? Başlatıyorum.
Ya Arda hala kapamıyor abi. Gıcık ya. Kapatmaya çalıştı.
Orada abi, Arda lütfen seninle söz istediğini yaparız. Abi söz ya istediğini.
Kapadı. Kapadı.
Tamam, başlatıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün Egg Wars oynayacağız. Ben Berke, yanında da Berke var, adaşız ve Ender Taş 1 var. Şimdi
Abi gerçekten taşma ya. X3D Tonight var bir de. Şeye benziyor. Adını söyle, Barış'a.
ben biraz şey yiyeceğim. Bakalım.
Neyse ben biraz yemek alacağım. Onu yemiyorum.
Benim en sevdiğim yemek biftek.
Ben blok alacağım biraz.
Ortaya gidelim lan. Ben bir kılıç yapayım kendime.
Aa, blok dizmişler la bizimkiler.
Düşmüşler mi?
Aa, oo, yolumuzu kırıyor. Vay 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 şerefsiz.
Şerefsiz. Ben kılıç alıp gidiyorum. Yumurtayı daha korumamışlar.
Ya abi ya, çıplak biri beni aşağı düşürdü ya. Ya bir olamaz ya.
Abi ben yumurtayı koruyacağım.
Yumurtayı koruyun, adamlar geliyor. Lan ben de çıplak olarak sizi düşüreceğim lan. Dın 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 dın.
Abi adam koruyor.
Uaa! Lol düşürdün, lol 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 lol. Böyle düşersin işte, intikamın böyle acı olur. Adam olacaksın. Dın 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 dın. Yolumuzu kırıyor ya, mala bak. Böyle sana bir tane şaplak atarım ölürsün. İzziye bak ya, şaplak atacağım. Sana şaplak atayım ölüyor.
Ya benim kedi koşmuyor, bir şey oldu. Of, aç kaldı.
Lan birinin yumurtası kırıldı. Verdiniz, bizim değil ama.
Verdi öldü zaten.
Verdi, geberdiniz artık. Yes ya. Geberin. İşte böyle geberirsiniz. Biz kırmışız.
Blok kalmadı lan.
Yok biz kırmamışız galiba. Biz kırmamışız.
Kanka burada başka şey yok ya. Ben burayı hiç sevmiyorum.
Dın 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 dın.
Ben bir dolaşacağım şuraları.
Videoyu başlattın mı?
Abi ama Verde'nin hala yenme şansı var. Full saklanırsa.
Aynen ama verdi öldü, 0 kişi kaldı. Kimse yok yani.
Ay şimdi öldü. Allah rahmet eylesin.
Ben 2 level yapacağım abi. Çok kötü, siz 2 level bile yapmamışsınız.
Abi 2 level olmamış mı?
2 level yapmamışsınız. X-Ray Tonight. Abi bak bu yolumuzu hep kırıyor. Ya geberteceğim lan seni.
Kim kırıyor?
Ortaya da yol yapmışız neyse.
Abi birileri yolu kırıyor ama.
Ya. Bizim ortaya yolumuz burası mı?
Evet.
Oo daha yapılmamış ki. Bok çuvalı gibi aşağı düşüyorum. Sürekli. Aslında bir kere düştüm. Niye sürekli dedim ki? Level 2 oldu bu artık. Daha hızlı gidecek.
Ben blok dizeyim lan.
Aa ben yemek alacağım. Sonra da blok alacağım. Lan kimin bloğu?
Mordo mordo.
Değil lan. Oh. Biz Amarillo'yuz. Ender taş bizden. Ender abi sen onları... Ay Ender abi bizi kurtarır.
Ha bizi kurtarır.
Ender abi. Ender abiye vereyim hemen. Ender abi bir şeyler yapsın.
Çok şanslıyım. Bulduk. Yok, şimdi bana dalmasınlar.
Ok çuvalı gibi aşağı düşmekten nefret.
Of neyse. Onlar gitsin. Ben yumurtayı koruyacağım. Ve biraz büyükte kalmalıyım.
Ben yemek yedim. Ender abiye yol verdim. Dın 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 dın. Ben taş kılıç almak istiyorum. Adamların base'ine gideceğim. Dur dur dur. Ajan X yapacağım.
Abi ya onları...
Abi
Dur kendime bir kazma yapmam lazım.
biliyorum. Aa alamadım. Aldım yaptım.
Kanka. Bana biraz demir versene.
Bana taş kılıç lazım. Aa ben tahta kılıçla yenemem. Çok iron'ım varsa Ajan X yapmaya gideceğim. Bana biraz iron verin.
Bir ayranım var lan.
Kaç?
Bir. Adam dalıyor.
Kılıcımı attım ben.
Amına <laughs> Abi al işte.
Hayır. Geber. Kırdı mı lan yumurtayı? Ananı satayım. Kırdı.
Sıçtık.
Sıçtı yumurtamız. Ya abi bir yumurtayı koruyamadınız mallar.
Abi ben size diyorum. Siz orada iron bekliyorsunuz.
Abi ben ortadan diamond çalacağım.
Kanka bunu birlikte yapmalıyız.
Anam. Abi ya da vazgeçtim, vazgeçtim.
<laughs> Abi.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Abi bu seti kaybettik.
Ben böyle risk yere giremeyeceğim abi.
Abi adamın şey zırhı var. Yanlış görmediysen. Iron.
Ha. Abi. Acayip manyak bir şey ya bu. Bir diamond alabildim sadece. Bir de benim taş kılıcı ihtiyacım var.
Abi.
Taş kılıcım yok.
Taş kılıcımız.
Taş kılıcım var. Böyle kötü vuran bir kılıç görmedim ha. Bizim diamond açık değil ki.
Kanka ben biraz blok dizip kendimi havaya koyacağım. Beni orada alamazlar. Korkarım lan.
Diamond'ın var mı diamond?
Kaç istiyor?
Diamond bir...
Abi ya. Abi ortaya dalak gel.
Abi kaç kişi kaldı? 3 kişi. Ender abi ve biz. Dın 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 dın.
Ender abi var mı?
Var galiba, ölmüş.
Ender abi.
Adam orada. Adam orada bekliyor. X-ray de Tonight'mış lan. Ha bak küfür edeceğim şimdi. Aa ben bunların yolunu kıracağım.
Gelmeyin. Gelmeyin. Bizi seviyorsun.
Kaç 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 mal öleceğiz. Kaybettik oğlum biz ya.
Fena yenildik.
Oğlum diamond lazım bize.
Kanka ben güvenlik işlemlerine başlıyorum.
Aynen ya.
Beni burada hiç kimse bulamaz.
He. Öyle buluyorlar ki adamları. Anam anam anam. <laughs> Ne haber kanka? Ben biraz daha yukarıya çıkacağım.
Kanka bende blok kalmadı.
Ya bir çekil bir çıkalım.
Abi buraya koyacağım. Abi bana blok at.
Bende blok bayağı bir var. Ben iste kaldım. İsteyim. Ya bana ne oğlum?
Blok at lan.
Sen orada kal. <laughs>
Blok at. At lan şuraya.
Hayır lan. Ben burada olmak istiyorum.
Ah, seni döverim.
Tamam tamam lan. Havadan bloklar yağıyor.
Hah iyi oldu.
Oğlum senin tahta kılıcın mı var lan? Ne noobsun?
Of abi ya. Yumurt çok mutluluk yaptık. Biz herkes gelişti.
Ya aşağı in.
Biz noob kaldık.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Acayip komik oldu ha. Neyse ben ortaya gideceğim ya.
Bari hakkımızla ölelim diyorsun ha. Abi.
Hatta ben diamond çalacağım ortadan.
Tamam. Abi ben hayatta aşağı inemeyeceğim de. Abi sadece biz ve seni.
Olmasa.
En sona biz kaldık.
Ölmedik, ölmedik. Diamond açacağım bize gelip. Ve yaşayacağız. Tabii.
Yere düşerek ölüyor. Abi bana acil yemek lazım. Canım yarım.
Abi diamond açmaya geldim bizim. Ben ortayla bağlantımızı kıracağım yani.
Lan biraz yemek almam lazım. Hah. Abi canım aşağıya düştüm. Canım şu anda yarım. Aslında bilerek düştüm de.
Sakın ölme, sana vereceğim eşyaları. Oğlum biz yaşadık lan, diamond açacağız.
Abi yener miyiz sence? Yenersek imkansız kurtuluş.
Abi yaşadık.
Ya da
Yaşadık abi. Diamond açacağım. Kaç kişiyiz?
Maymunlar!
Bir kişi. Yes. Hemen Iron Armor'lar yapmaya gidiyorum ben.
Kanka
Hemen Iron Armor yapacağım. Acayip kötüyüz abi ya. Dın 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 dın.
sonra işte Golden Apple falan da yapardık. Şey alayım ben. Biraz blok. Taş kılıç alayım.
Taş kılıç almadın mı oğlum ya? O kadar da noob musun?
Fena mı buzu işte. Ya bu
Aa, bir tane adamlar bize yukarıdan gelmeye çalışıyorlar. Dikkat et, dikkat et, saldırıya geçeceğiz.
Gel.
Adamlar bize yukarıdan geliyorlar. Iron setler.
Sıçtık.
Sakin ol, sakin sakin. Pusu kuracağız.
Senin en azından ayrı
Abi bunlar sürekli gelirse biz ölürüz.
Kanka en tepeye çıkak.
Aynen en tepeye çıkalım. Ben en tepeye çıkacağım.
<laughs> Abi.
Ananı, ananı herifler geldi. Lan beni bıraktın burada.
Blok mu bitti?
Hayır lan.
Lan. Hadi.
Dur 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 dur. Adamlara bakma, adamlar anlamasın.
Abi Iron Armor yapmak istiyorum ha. Pantolon yapabilirim.
Ben de hala noob kalıyorum.
Dur lan.
Kanka bende 3 blok var.
Bak bekle.
Abi bütün team olarak.
Adamın üstüne atlayacağım abi. Manyak bir şey deneyeceğim. Oha mal lan bunlar. Görmedi bizi, dur. Geliyor geliyor. Biri geliyor bize.
Gelmiyor gelmiyor.
Mal lan bunlar.
<laughs> Mallar.
Aptal lan bunlar.
Kanka sonra görürler, gel şuraya sığın.
Herif bize geliyor.
Ha bize geliyor. Vur vur. Çok noob.
Aa aşağı düştüm, öldüm.
Ölmedin lan. Abi ben noob'um.
Öldüm.
<laughs> Abi.
İntihar edebilir miyim abi?
Öldün mü?
Oh, lol.
Oha adam diamond kılıçlı.
Lol ölmedim.
Oha. Diamond kılıçlı bana.
Ölmeyeceğim lan.
Ben mal mal adama daldım.
Malsın da ondan. Dın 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 dın.
Adam gidiyor yumurtaya bakıyor.
Ben işsizim oğlum. <laughs> İşsiz gibiyim oğlum ben şu an. Beni izlesene.
İşsiz.
Dın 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 dın.
İşsiz neredesin?
Öleceksin lan.
Bakayım. Abi ya çok noobluk yaptık.
Oh yeah! Oh yeah! <laughs>
Abi beni kandırdın öldüm deyip ben de bilerek ölmeye gittim.
Mal ben öldüm dedim. Diamond kılıçlı adam arkamdan geldi. Blok herif beni hala gördü.
Ah.
Lol, lol, lol. Ben işsizim. İşsizin biriyim ben. Dın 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 dın.
İşsiz neredesin?
En büyük işsiz ben. Dın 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 dın. Oğlum nasıl çıkacağım lan?
İşsiz seni arıyorum lan.
Ben en üst tepeye çıkacağım. Kimse beni bulmadan.
Neyse arkadaşlar böyle yenildik.
Dın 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 dın. Abi bana baksana.
Dahaki videolarda görüşmek üzere.
Sen bana bak.